Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bardakları dizdik. Ve bu silahlar onları vurmaya çalışacağız.
Yağız Alp sen de gitsene oğlum.
Yağız Alp, Yağız Alp, Yağız Alp ben de.
Yağız Alp ne yapacağız bugün?
Evet çekeceğiz.
Evet, ne yapacağız? Bardakları ne yapacağız oğlum?
Devireceğiz.
Devireceğiz.
Neyle devireceğiz bardakları? Neyle göster, bak bak bak. Hayır, onunla, o bardakları neyle devireceğiz Yağız Alp?
Ee, çivi.
He, onunla mı? Vuracağız mı onunla?
Tamam.
Onunla vuracağız değil mi?
Evet.
Şimdi şu, şunu çeksene.
Tamam, onu çekip vuracağız değil mi oğlum?
Evet.
Devireceğiz bardakları değil mi Almina?
Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet, Yağız Alp'te sıra. Yağız Alp şimdi bardakları devirecek. Hadi Yağız Alp oğlum.
At. At be.
Yağız Alp vuramadı. En çok bardağı kim devirecek?
Şimdi,
Hadi bakalım.
şimdi sıra bende.
Şimdi sıra Almina'da. Anne çok yakın, sen uzaktan atman lazım. Hadi şimdi at bakalım. Oo! Bardakları Almina devirdi.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Hadi şimdi bardakları dizelim tekrardan. bir, iki, üç. Aferin Yağız Alp, devirdi bardak.
İki tane mi?
Olsun, devirdi sonuçta.
İki tane benim.
Yağız Alp, bardaklar düştü mü?
Düştü, evet.
Aferin sana, aferin oğlum.
İki tane devirebildi sadece.
Ben attım, ondan sonra abla attı.
Kim attı?
Abla.
Mermi, mermi nerede mermi?
Aba mı attı?
Ben Yağız Alp iki bardak devirdi ve sıra bende. Eğer atabilirsem yoruma ay, like atmayı unutmayın.
Evet, sıra Almina'da. Almina atış yapıyor. Almina. Oo, Almina kaç tane devirdi?
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kimde sıra?
Beş tane.
Yağız Alp.
Yağız Alp'te.
Ben de.
Tamam, sıra Yağız Alp'te. Şimdi Yağız Alp atış yapacak. Bakalım. Yağız Alp bu sefer çok devireceğim mi?
Döveceğim.
Nasıl devireceksin?
Bunu.
Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yağız yapabilirsin. Mermi nereye gitti? Yağız vurabilecek mi?
Yağız Alp şimdi vuracağım mı oğlum?
Şimdi vuracağım.
Aferin sana. Hadi güzel at, tamam mı?
Vurabilir misin?
üç, iki, bir, ateş! Yağız Alp sen ne yaptın?
Yağız Alp ne yaptın sen?
Anne ateş yaptım.
Ateş yaptın, devirdin mi?
Devirdim.
Aferin sana. Hadi şimdi onları dizelim. Almina atışını yapıyor. Evet.
Yağız Alp ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi sıra Almina'da. Almina karavana, Almina gene vuramadı.
Ben de ben.
Şimdi Yağız Alp'te.
Hadi devir.
Evet, Yağız Alp atışını yapıyor. Ateş. Aferin Yağız Alp sana. Alkış Yağız Alp'e, alkış. Yağız Alp sen ne yaptın?
Devirdim.
Aferin sana oğlum. Alkış Yağız Alp'e. Yağız Alp kendini alkışlıyor.
Sen de, sen de bari.
Evet. Şimdi bizim e, Almina vuramadığı için Almina'yı çalıştırıyoruz.
Sen de, sen de bari.
Bardakları dizdiriyoruz.
Akşam sen de.
Ya.
Hadi bakalım Almina, diz bakalım onları.
Akşam. Akşam da.
Diz bakalım.
Dizdik.
Bir tane kalmış, onu da burada dursun, tamam.
Akşam da. Akşam da.
Evet, sıra şimdi Almina. Almina hiç deviremedi daha. Bir sefer devirdin mi Almina?
Evet, bir sefer devirdim sadece.
Yağız Alp iki üç sefer devirdi herhalde. Hadi bakalım Almina'da sıra.
Ben iki kere devirdim, Yağız Alp üç kere devirdi.
Hadi bakalım bu sefer Almina devirecek bence. Ateş! Almina gelip buradan atsaydın, çok yakından attın sen. Ama olsun, gene de devirdi. Almina da devirdi.
Ben de, ben de.
Kimde sıra?
Ben de.
Tamam, şimdi Yağız Alp'te sıra. Bardakları dizelim tekrar Almina. Şurada var anne.
Burada var.
Hadi hemen diz.
Arkadaşlar Yağız Alp atınca şuradaki bardak gitmiş.
<laughs> Ben de yardım edeyim.
Tekrar arkadaşlar ben devirdim ve devirdik.
Bardakları dizdik. Şimdi Yağız Alp'te sıra. Hadi bakalım Yağız Alp. Yağız Alp bu sefer vuracağım mı tekrar?
Sıra Yağız Alp'te.
Yağız Alp, evet, dua akıyor. Şimdi Yağız Alp atışını yapıyor. Yağız Alp vuramadı. Şimdi Almina'da sıra. Almina atışını yaptı. Oo! Altı hedef nişanı aldı ve ateş yaptı. Şimdi alttakilerin hepsini devirdi.
Ben de, ben de.
Ama ben çok devirdim.
Tamam, hiç dizme kızım, öyle kalsın. Şimdi Yağız Alp'te sıra. Hadi bakalım.
Şu an dizmiyorum arkadaşlar ve mermi bitirene kadar galiba yapacağız ama vuramayız yani.
Mermi al. Evet. Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Şey yaparız.
Hadi Yağız Alp atışını yap. Hadi ateş et.
Ateş.
Yağız Alp vuramadı tekrar.
Aa.
Yağız Alp, sen neden vuramıyorsun?
Bardaklar.
Bardakları niye vuramıyorsun?
Bardaklar.
Vuracağım mı bir dahakine?
Evet.
Dur bekle Almina, Almina bekle. Şimdi Almina ateş ediyor. Ateş! Almina da vuramadı.
Ben de.
Bir.
Ben de, ben de.
Yağız Alp güzel at, tamam mı?
Vuramazsak sıra bende olacak.
Tamam tamam tamam.
Hadi Yağız Alp, şimdi vuracağım. Hadi bakalım oğlum.
Olmuyor.
Olur olur.
Çek Almina.
He.
Sen Yağız Alp. Hadi Yağız Alp.
Adam.
Ateş! Aa, nasıl devrilmedi ya?
Aa şeyi kaymış. Niye devrilmiyor biliyor musun? Şurası kaymış.
Ha, tamam hadi bir daha Yağız Alp ateş etsin o zaman. Hadi Yağız Alp.
Sen de daha yapacağım.
Bir tane daha atacağım. Hadi bakalım.
Son bir tane var. At bakalım Yağız.
Hadi Yağız Alp. Oo! Yağız Alp çok güzel devirdi. Yağız Alp'e bir alkış. Yağız Alp'e alkış. Almina evet rakibini alkışlıyor.
<laughs>
Şimdi biz bunları dizelim. Sıra Almina'da. Almina bakalım devirebilecek mi?
Ya arkadaşlar Yağız ne yaptı ya öyle? İki kez çok büyük ateşler yaptı ve sıra bende.
Sıra Almina'da. Almina atışını yapıyor. Almina gene vuramadın.
Ama delikten kaçıyor ya.
Hadi sıra şimdi kimde? Yağız Alp'te sıra.
Yağız orada.
Evet. Şimdi hadi oğlum. Hadi Yağız Alp devirsin sen. Hadi Yağız Alp. Kızım ne yaptın çocuğu köşeye get. Bilerek yaptın değil mi sen onu?
Hayır.
Bilerek yaptın.
Gel buraya dizide oturmaya çalışıyorum bir, bir saattir.
Yağız Alp babanın yanına. Tamam şimdi sıra Yağız Alp'te.
Oraya gel.
Yağız Alp atışını yapacak.
Yaz yap.
Evet Yağız Alp güzel dur. Güzel tut. Yağız Alp olmadı, ayaklarını düzelt.
Ayağım başa.
Oo! <laughs> Yağız Alp gene devirdi. Yağız Alp sen nişancı mısın oğlum?
Nişancı.
Oo.
Ama da.
Yağız Alp like atın de. Kanalımıza like atın de.
Herkese orası da ve
Bizimle tıklayın.
Evet Yağız Alp like atın diyor. Sıra Almina'da. Şimdi Almina bakalım atış yapıyor. Almina hadi bakalım. Oo, Almina da bu sefer güzel attı. Şimdi hemen onları dizelim. Sen asker mi olacaksın oğlum?
evet.
Aferin sana. Evet şimdi sıra
Asker olunca herkesi
Şimdi sıra hedefleri vuracak asker olunca.
yakalar.
Hadi Yağız Alp'te sıra.
Yakalar.
Şimdi Yağız Alp atış yapıyor.
Hedefçi olacak.
Hadi Yağız Alp.
Hadi.
Hadi Yağız Alp vur onları oğlum.
Sana güveniyorum.
Yağız Alp nereye atıyor? <laughs> Gene devirdi ya. Yağız Alp sen sen her türlü deviriyorsun.
Nişan yap.
Aferin sana. Yağız Alp'e bir alkış.
Çık çık çık.
Evet sıra şimdi Almina'da. Şimdi Almina atışını yapıyor.
Yağız, bir dahakinde çok vur.
Şimdi sıra Almina'da. Almina atışını yapacak.
Oo, Almina da devirdi. Siz artık devirmeye başladınız. Evet.
Sıra Yağız Alp'te.
Şimdi Yağız Alp'e sıra geliyor.
Yağız çok vurarsa işim biter.
Şimdi sıra Almina'da.
Yağız devirdi ve sıra bende.
Almina atışını yapacak.
Deviremedi Yağız bu sefer.
Şimdi sıra Almina'da. Almina atışını yapıyor. Ateş! Almina sen ne yaptın? Almina sen ne yaptın?
Yağız Alp'ten büyük yaptı.
Yağız Alp baban ne yaptı? Yağız Alp burnunu kaşıyor <laughs> sinirden.
<laughs>
<laughs> Hadi şimdi bunları tekrardan dizelim. Şimdi sıra Yağız Alp'te.
Yağız Alp'te sıra.
Yağız Alp atış yapıyor.
Ama ben ne yaptım arkadaşlar? Yağız Alp'ten bile büyük yaptım.
Şimdi Yağız Alp atışını yaptı. Deviremedi Yağız Alp.
Ben de buraya.
Ya hep deviremiyorum.
Yağız Alp deviremedin.
Ben de seninle takip dedim.
Sıra bende.
Şimdi sıra Almina'da. Evet. Almina devirdi üç tane. Şimdi sıra
Ama bayağı deviriyorum ben.
mermiyi al orada. Şimdi sıra sıra Yağız Alp'te.
Yağız hiç devir.
Yağız Alp burnun mu kaşındı? <laughs>
Sinirden az önce bir burnunu kaşıyor dedi baba.
Altta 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 ben.
Hani?
Yağız Alp aban devirdi değil mi?
Evet, bayağı bir deviriyorum ben. Yağız Alp devirmemeye başladı.
Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapacak.
Yağız Alp de... Aa, Yağız Alp yaptı ya.
Hadi Yağız Alp. Hadi. Hayır sen yap. Şimdi sıra Yağız Alp'te. Yağız Alp atışını yapıyor.
Yağız Alp yap bakalım.
Sana.
Sen yap. Hadi Yağız Alp. Vur oğlum onları.
Sana.
Tamam. Vur.
Vur Yağız Alp. Yağız Alp vuramadı.
Aa, mermi çıktı.
Şimdi sıra kimde? Yağız Alp sıra kimde?
Sıra ben. Ben de.
Sıra Almina'da. Evet.
Sen de buraya.
Evet şimdi Almina atışını yapıyor.
<laughs> Yoruldum ben. Şunu
Buraya.
Hadi bakalım.
çevireyim.
Oo, Almina gene devirdi.
Bayağı bir deviriyor.
Yağız Alp. Almina gene devirdi.
Yağız Alp devirmemeye başladı
Ben de, ben de, ben de.
Sen de devirdin mi?
arkadaşlar ya.
Ben diyeceğim.
Deviremedi.
Tamam hadi Yağız Alp de devirecekmiş. Hemen dizelim onları. Yağız Alp atışını yapıyor. Yağız Alp vuramadı. Şimdi Almina'da sıra.
Yağız Alp vuramadı.
Ben, ben.
Evet şimdi sıra Almina'da. Bakalım Almina vurabilecek mi?
Vurarsa oyun bitiyor.
Evet. Almina nasıl atıyorsun sen? <laughs> Ama gene de devirdin.
Ben yaptı.
Hadi vur Yağız Alp.
Olmadı. Ben şöyle geleyim, şunları şöyle ben bir devireyim ya. Şöyle. <laughs>
Selamda anne.
Evet, like atın değil mi Yağız Alp? Abone olun.
Evet.
Evet Almina.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizden ilk önce haber almak için bildirimleri tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Kalplerin içinde yazın.
Yağız Alp hadi kalp yap sen de.
Sen dikkat. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.